Herkese merhabalar. Hocam başlıyoruz.
Hocam herkes burada kendine.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Deney yapacağız arkadaşlar. Deneyimizin adını direkt söylüyoruz arkadaşlar. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzey normali arasındaki ilişki.
Ya hocam.
Diyor ki gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzey normali arasındaki ilişki arkadaşlar.
Arkadaşlar malzemelerimiz düz ayna, bir tane lazer, bir tane de optik daire.
Arkadaşlar hemen deneyimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası gelme açısı ile yansıma açısı eşittir arkadaşlar. Gelme açısının yüzeyle yaptığı açı ile yansıma açısının yüzeyle yaptığı açı eşittir arkadaşlar.
Yansıma açısı kaç derece? Yansıma açısı 50 derecedir. Gelme açısı 50 derece. 50 derecedir. Gelme açısı kaç derecedir? Gelme açısı 30 derecedir. Yansıma açısı 30 derecedir.
Arkadaşlar hemen cevaplarına bakıyoruz. Her biri 100, her biri 50 puan, 50, 50 daha 100 puan arkadaşlar. Doğru. Doğru. Melek 100 puanı kaptın, helal olsun. Arkadaşlar gelme açısının yüzeyle yaptığı açı 20 derecedir. O zaman arkadaşlar gelme açısı ve yansıma açısı kaç derecedir arkadaşlar? 70, 70 derecedir arkadaşlar. Diyor ki gelme açısı ve yansıma açısı kaç derecedir arkadaşlar? Yansıma açısının yüzeyle yaptığı açı 15 derecedir arkadaşlar. O zaman gelen açı ve yansıma açısı 75 75'tir arkadaşlar. Hemen cevabına bakıyoruz arkadaşlar. Geliyor. Doğru.
50.
Doğru arkadaşlar, 100 puan.
Arkadaşlar şimdi burada yansıyan ışın çizildi. Arkadaşlar yansıyan ışın aynı bunun gibi. Arkadaş burası 40, burası da 40 olmalı. Şimdi arkadaşlar burada gelme açısı, yansıma açısı kaç derecedir? Arkadaşlar burada burası 50, burası da 50.
Hemen cevabına bakalım. 50. 50.
40.
40. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere.
Başka videolarla görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hocam kamera arkasına direkt çekelim.